Maddiyat hırsı insan değil hayvan yapımızda var. Hayvan da doymak bilmez, herkesin bahçesine dalar, hiç kanun, adalet, hukuk dinlemez. Hayvan yapı çıkarından başka bir şey düşünmez. Hayvan yaşamak için yaşar. Hayvan yapı için hayat, çalışmak, kazanmak, yemek, içmek, yatmaktan ibarettir. İnsan ise yaşatmak için yaşar. Güven, adalet, gerçekçilik, takdir, sevgi, saygıyı üretir, başarır, sunar. Kendine toplamaz. İşte biz insan ile hayvan kısmımız olan gövde kısmımızı karıştırıyoruz. Tabanımızda hiç toplamak yoktur. Hep dağıtmak, hep ikram vardır. Ama bu taban unutulunca ortaya insanlıktan uzak çeşitli haller çıkıyor. Peki bu hallerden kurtulmak için ne yapmalıyız?